Sen başlattın, bir dahaki parti benim teknede.
Cumartesi mi?
Evet. Bekliyorum mutlaka.
Oradayım.
Bekliyorum, iyi eğlenceler.
Ne iyi ettin aramakla ya. Senle de çıkmıyorduk ne zamandır dışarı. Bir varsın bir yoksun. Ne yapacağım ben seninle?
Ee, elinde tutmayı bileceksin.
Hmm. Gör bak. Bundan sonra elinde nasıl tutacağım seni.
Pala, dikkat et kardeşim, kesme elini.
Eyvallah.
Olur böyle şeyler Aslı yengem, olur yani. Takma kafana. Sen daha fazla uzatma, git yarın Seher ablamın elini öp, bitsin bu iş ya.
Aferin Mahmut. Hadi biz kalkalım.
Teşekkür ederim her şey için. Kusura bakmayın.
Estağfurullah yenge, olur mu öyle şey? Bir şey olmaz. Kesik.
Buyur abi.
Yengenle ya işte Aslı yengenle Beste Hanım'ı evine bırak.
Tamam abi.
Gerek yok, biz kendimiz gideriz.
Bir şeyde itiraz etme be güzel gözlü. Hadi çok geç oldu zaten, hadi. Hadi yatın uyuyun.
İyi geceler.
İyi geceler.
Mehmet. Aslı'dan mı? Konuşup halledebildiniz mi?
Biz artık konuşamıyoruz ki. Sadece kavga ediyoruz.
Mehmet, gerçek sevgi kolay bulunacak bir şey değil. Birbirinize sahip çıkın.
Baba ben ona söyleyeceğim her şeyi söyledim. Bundan sonrası onun kararı. İyi geceler baba.
İyi geceler.
Gidiyor muyuz?
E hadi gidelim artık.
E hadi.
Hadi görüşürüz, bye.
Haydi arkadaşlar koşun.
Alanur Hanım, Alanur Hanım bir şey söylemek ister misiniz? Alanur Hanım bir şey söylemek ister misiniz?
Bir şey söylemek tamam, ister misiniz? Araşırız.
Alanur Hanım.
Arkadaşlar lütfen.
Lütfen,
Lütfen pardon, pardon.
Alanur Hanım.
Tamam. Tamam.
Bir şey söylemek ister misiniz? Alanur Hanım, bir şey söylemek ister misiniz? Alanur Hanım bir şey söylemek ister misiniz? Alanur Hanım lütfen. Alanur
İyi geceler arkadaşlar. Hadi.
Alanur Hanım bir şey söylemek ister misiniz? Alanur Hanım.
Tamam arkadaşlar süperdik.
Bir şeyler